utorrent. Elbet hepimiz bir kere kullanmışızdır. O kutsal uygulamanın kapısını illaki bir zaman çalmışızdır. Fakat biz uTorrent'e ne kadar ihtiyaç duysak da, kapısını çalsak da o çıktığı zamandan bu yana bize pek de iyi davranmadı. Biz kullanıcılarda iyi bir iz bırakmadı. Bu videoda uTorrent'in nasıl internetin devi olup nasıl tarihin tozlu raflarına gömüldüğünü öğreneceksiniz. Fakat videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız yeni gelişmeye başlayan beni desteklemiş olursunuz. Her şey internetin popülerleşmeye başlamasıyla başlamıştı. İnternet büyüyor ve içerisinde paylaşılan dosyaların boyutları da büyüyordu. Müzikler, filmler, oyunlar ve en sevdiğiniz dizinin yeni bölümü. Hepsine ulaşmak mümkündü. Fakat bunları indirmek büyük bir problemdi. Çünkü dosya boyutları çok büyüktü. Ortalama bir internet kullanıcısının internet hızı beş yüz kilobayt iken tüm bunları yapmak bir işkenceydi. Peki ne yapmalıyız? Bu sorunun çözümü ise uTorrent'ti. Bu yazılım sadece birkaç yıl önce tanıtılan bir teknolojiden yararlandı. Teknolojinin adı uygulamanın da adını aldığı torrenting'di. Torrenting sayesinde megabaytlarca indirme gerektiren dosyaları hızlıca hiçbir ücret ödemeden indirebiliyordunuz. Ayrıca başka bilgisayarlarla dosya paylaşımı yaptığı için günlerce aradığınız o dosyayı sizin için bulabiliyordu. Fakat bu popülaritesinin yanında yıkıcı bir düşüş yaşayan programlardan biriydi. Eğer uTorrent'te yeniyseniz olay pek de düşündüğünüz gibi değil. Oraya da geleceğiz. İnternetteki reklamlara bakacak olursanız uTorrent'in hala ölmediği, hala en popüler BitTorrent istemcisi olduğu hakkında bir sürü bilgi bulabilirsiniz. Ama bunun yanı sıra insanlar böyle söylemiyor. Peki ne oldu? uTorrent'in arkasındaki bu trajik hikaye ne? Hala popüler olmasına rağmen eski halinin yakınından bile geçememesinin sebebi ne olabilir? İnternetin popüler olduğu ve insanların sabah kalktığı zaman ilk kontrol ettikleri şeyin torrent indirmeleri olduğu bir zaman vardı. Bu dönemde uTorrent'in indirme sayısı revaçtaydı. Fakat rekabet için yeterli değildi. Bir torrent yazılımını başarısız olmasını etkileyen üç ana madde var. Birincisi pazarlama ve yanlış karar alımı. İkincisi teknolojiye uyum sağlayamama ve hepsinin başını çeken artık böyle bir programa ihtiyaç duyulmaması. uTorrent'i bu üç maddeye göre analiz ettiğimizde pazarlama ve karar alımında başlangıç için bir problem yok. Teknoloji uyum sağlama kısmında ise alınan güncellemeler sayesinde uygulama güncel kalıyordu. Fakat böyle bir programa ihtiyaç duyulmaması torrentte ilk darbeyi vuran kısım olacaktı. Şimdi iki bin bir yılına Napster çağına ve ilk iPod'un çıktığı zamana dönüyoruz. Fakat önce nedir bu Napster diye baktığımızda kendisi bir dosya paylaşım uygulaması. O dönem genellikle insanlar müziklerini paylaşmak için kullanıyordu. iPod'un torrentle olan alakasına gelecek olursak Napster zamanında müzik dosyası paylaşımı çok yaygındı ve bu çok büyük bir fırsattı. Fakat önlerinde çok önemli bir sorun vardı. Korsanlık. Bu korsanlık öncelikle müzik dosyalarıyla başladı. İnsanlar plak almak, C D almak yerine onları internet aracılığıyla bedava istedikleri zaman dinliyorlardı. Fakat internet o zaman hala çok yeniydi. Hükümet ise bununla uğraşmadı ve bununla ilgili bir yasa çıkartmadı. Bunun sayesinde Napster gibi legal müzik paylaşımının önüne kimse geçemedi. Ve bu tarz programlar gün geçtikçe kar topu yığını gibi büyüdü. Ancak iPod işe el attı ve ortaya dahiyane bir fikir sundu. Yani bu adam günümüzde yüz binlerce insana altmış bin liralık bir telefonu zor durumda olsalar bile satabilen birisi. Onun için şaşırmamak lazım. Bu adam o iPod konferansında iTunes mağazasını duyurdu. Ve Apple bu hamleyle korsanlarla bir uzlaşmaya gitti. Sadece sıfır nokta doksan dokuz dolara bir müziği hemen indirebiliyordun. İnsanlar dakikalarca Napster'dan indirmek yerine sadece bir dolar verip istediğini hızlıca indirip tüketebiliyordu. Bunlar olduktan sonra kimse fark etmeden telif hakkı yasası yürürlüğe girdi ve bu Napster'ın sonu oldu. Peki Torrent'le Napster'ın bağlantısı ne? Bu çocuk size niye tüm bunları anlattı? Çünkü Napster gibi bir uygulamanın yerini dolduracak bir alternatife ihtiyaç vardı. Napster'da içinde bulunan müzikleri indirip kurabiliyordunuz. Fakat telif hakkı yasası çıkınca tüm bunlar tarih oldu. İnsanlar iTunes'a yönelmeye başladı. Fakat hala iTunes'a para vermek istemeyen, korsandan vazgeçmeyen bir kesim vardı. Peki müzikleri neyle indireceklerdi? İnternetten indirebilirler diyebilirsiniz. Ki tabii ki de indirebilirler. Fakat burada müziğin büyük bir avantajı var. Küçük dosya boyutları. iki megabaytlık bir müzik dosyası ortalama iki dakikada inebilir. En kötü senaryo ile on dakikada. Peki sevdiğiniz bir film veya en sevdiğiniz dizinin yeni bölümünü indirmek istediğinizde bu dosyalar beş yüz megabaytları bile geçebilir ve bunu indirmesi tüm gününüzü alabilir. Peki bu süre zarfında birisi arama yaparsa ev telefonunun kullanılması internetin kesilmesiyle sonuçlanabilir ve bu tüm gün inmesini beklediğiniz o dosyanın iptal olması ve en baştan başlamanızla sonuçlanırdı. İnternetten her şeyi indirebilirdiniz. En sevdiğiniz dizinin yeni bölümünü ya da en sevdiğiniz animasyon filmini. Ama teknoloji o kadar ilerlememişti. Ta ki iki bin bir iki Temmuz'a kadar. Buffalo Üniversitesi'nde eğitim gören Bram Cohen üç ay önce icat ettiği teknolojiyi kullanarak bir program yaptı. BitTorrent. İcat ettiği teknolojiyle aynı adı taşıyordu. BitTorrent indirme hızının etki etmediği güvenli bir programdı. BitTorrent eşler arası adı verilen hali hazırda var olan bir teknolojinin türevidir. Napster gibi. Peki ne bu eşler arası yani P iki P? Sen en sevdiğin Andrew Tate motivasyon videosunu indirmek için siteye gidiyorsun. Ondan sonra site senin en sevdiğin Andrew Tate videosu olan başka birini sana bağlıyor ve sen ondaki dosyayı indiriyorsun. Peki karşıdaki kişinin yeterince iyi bir interneti yoksa ne olacak? Ya da Napster'daki gibi sizi bağlayan site kapatılırsa işte burada BitTorrent protokolü devreye giriyor. Sen dört tane farklı farklı Eyfel Kulesi tablosunu istiyorsun ve arkadaşında da bu tablolar var. O sizin için bu tabloların fotokopilerini çekecek. Gidecek tabloyu alacak, fotokopisini çekecek ve yerine koyacak. Tüm bunları dördü için de yapacak. Her fotokopinin on dakikada çıktığını düşünürsek işlem toplam kırk dakikada bitecek. Bu olay normal bir dosya indirmek gibi. Gene o arkadaşın bu tabloların fotokopisini çekecek. Bu sefer arkadaşın aynı Eyfel Kulesi tablolarına sahip başka arkadaşlarından teker teker bunları çıkarmasını isteyecek. Bu arkadaşınızın arkadaşları ekici oluyor. Birisi ilk tabloyu, başkası ikinci tabloyu ve diğer bir başkası da üçüncü tabloyu. Arkadaşınızsa dördüncü tabloyu çıkartacak. Hepsi aynı anda farklı farklı tablolar çıkarttığı için kırk dakikalık iş on dakikada hallolacak. Biz buna torrenting diyoruz. Torrent'te de o dosyaya sahip otuz kişi varsa otuz kişiden dosyanın belirli kısımlarını indiriyorsunuz ve iş daha hızlı oluyor. Eğer torrent kullandıysanız ne kadar çok ekici olursa o kadar hızlı dosya indirdiğinizi fark etmişsinizdir zaten. Peki torrent ve eşler arası yani P iki P'nin arasındaki fark ne? P iki P bir site aracılığıyla gerçekleşir ve eğer site kapatılırsa ekicilere ulaşamazsınız. Fakat torrentte ekiciyle aranızdaki bağlantı kesilirse zaten başka ekiciler var. Bir diğeri kullanılır. Torrent'i P iki P'lerden ayıran en büyük özellik buydu.
Torrent dosyalarının küçük olma sebebi de bu aslında. Asıl dosya gigabaytlarca büyüklükte olabilir fakat indirdiğiniz o torrent dosyası sadece kilobaytlarca alan kaplıyor. Bunun sebebi ise o torrent dosyasının peki nereye bağlanıyoruz modunda çalışması. Seni sadece aradığın dosyaya götürüyor olması. Bu yeni torrent teknolojisi sayesinde bir sürü torrent uygulaması işin içine girdi ve bizim utorrent de burada devreye giriyor. Torrent programlarının bu kadar büyümesi ticari bir hal aldı ve reklam barındırmaya başladı. Bazı uygulamalar boş yere bilgisayarınızda fazladan disk alanı kullanıyordu. iki bin dört yılında İsveçli bir programcı olan Ludwig Strigeus bir torrent uygulaması yapmaya karar verdi ve yaklaşık bir yıllık kodlamanın ardından utorrent doğdu. Size minik bir ek bilgi vereyim. Bu Ludwig abi Spotify'ın yapımında da rol aldı. Program basitliği ve kullanışlılığı sayesinde topluluk tarafından memnuniyetle benimsendi. Fakat iki bin altı Aralık ayında BitTorrent protokolünü oluşturan BitTorrent şirketi uTorrent'in potansiyelini gördü ve onu satın aldı. Yıllar geçtikçe BitTorrent uygulamaları arasında zirveye çıktı. iki bin dokuzda uTorrent zirveyi gördü ve iki bin onda en büyük rakipleri LimeWire'ın dağılması onun daha da büyümesine neden oldu. uTorrent internetin Google'ı gibi olmuştu. Diğer yeni uygulamalarsa sadece Internet Explorer ya da Yandex gibi uygulamalardı. Peki uTorrent bu kadar büyümüşken, zirveyi görmüşken nasıl battı? Torrent istemcilerinin babasıyken nasıl batmış olabilir? uTorrent'in bu başarısını gören BitTorrent şirketi ellerindeki bu insan trafiğini ve potansiyeli kullanıp nasıl paraya dönüştürebileceklerini düşündüler. Reklamlar. Uygulamaya bir güncelleme getirip onu reklamlara uygun hale getireceklerdi. Çünkü uTorrent ücretsizdi. BitTorrent sadece sitelerindeki gösterdikleri reklamlardan para kazanıyordu. Ama bu sadece anlık bir trafikti. İnsanlar tekrar tekrar uTorrent'i indirmiyorlardı. Fakat tekrar tekrar uTorrent'e giriyorlardı. Her sabah bilgisayarlarında uTorrent'i açıp bakıyorlardı. Onun için uygulamayı reklamlara uygun hale getirdiler ve versiyon üç ile toplulukta hareketlenme yaratacak bir karar verdiler. Birçoğunuzun aklında adamlar ne yapmış ki sadece birkaç basit reklam koymuş diyebilirsiniz. Sonuç olarak kimsenin işine engel olmuyor değil mi? Teknik olarak evet, fakat torrent'in genel olarak korsan amacıyla kullanıldığını ve reklamlarında da buna göre çıkacağını düşünürsek evet. Torrent'in gösterdiği reklamlar genellikle kötü amaçlı yazılımlar ve yetişkinlere yönelik olan içeriklerle alakalıydı. Hadi ama kimse uTorrent'in çocukların da kullanabileceğini aklına getirmedi mi sizce? Size daha basitçe anlatayım. Kaçak film izlediğiniz sitelerde çıkan reklamları bilirsiniz değil mi? Yasal bir şey yapmadıkları için normal reklamlar gösteremezler ve sizi virüs topluluğunun içine koyarlar. Ya da sadece on beş metre uzağınızda olan Ayça yirmi iki gibi kişilerin. Yani uTorrent tamamen yasal bir program olmasına rağmen onun kullanım amacı korsan üzerine olması onu kötü bir şöhret sahibi yapıyor ve bu da kötü amaçlı yazılım şirketlerinin ilgisini çekiyordu. Programın içindeki bu tarz reklamlar ve uygulamayı indirirken size bir ton tuhaf yazılım indirtmesi, torrentin o kullanışlılığı ve güvenilirliği ile ilgili olan tüm topluluk görüşlerinin ters tepmesine yol açtı. Kendi başlattıkları internet devrimini tersine çevirmeye başladılar. İnsanlar tüm bu olaylardan sonra torrentin güvenilirliğini sorgulamaya başladı ve her şeyin çökmesine sebep olan, bardağı taşıran o son damla iki bin on beşte ortaya çıktı. utorrent kullanan insanlar bilgisayarlarında normalden daha fazla işlemci kullanımı olduğunu söylemeye başladı. Çok bir zaman geçmeden bunun utorrent'in gizlice kripto madenciliği yaptığı için olduğu ortaya çıktı. Utorrent kullanıcıları bu yaptıklarının affedilmez olduğunu, bir daha asla utorrent kullanmayacaklarını söyleyerek tepki gösterdiler. Alınan bu kararlar utorrent'in itibarını fazlasıyla zedelemişti ve onlar da bunu fark edip hızlıca yaptıkları tüm bu şeyleri kaldırdılar. Mining programları kaldırıldı, reklamlar düzeltildi. Fakat gene de utorrent'in zirveden dibi görmesine sebep olmuştu. Fakat insanlar hala daha uTorrent'i kullanıyor. utorrent hala pazar payının büyük bir kısmını kaplıyor. Çünkü utorrent popüler bir programdı ve popüler kalacak. Fazla yenilikçi bir tanesi gelmediği süreçte utorrent hala zirvede olacak. Bunun büyük bir sebebi ise Google'da torrent programı arayan kişilerin karşısına ilk utorrent çıkması. Bu program iki bin altıda internetin yüzde yetmişini kapsıyordu. Koskoca internetin, tüm dünyada var olan internetin yüzde yetmişini. iki bin on birde ise bu istatistik yüzde on dokuz seviyelere kadar düştü. Ayrıca günümüz şirketleri zamanında Apple'ın Napster'a yaptığı gibi torrent uygulamalarına bir sürü hamle yapıyor. Netflix, Amazon, uTorrent'i yapan kişinin yapımında çalıştığı Spotify. Bunların sayesinde günümüzde torrent'e ihtiyaç kalmıyor. Sadece sekiz liraya Prime Video'dan yüzlerce içeriğe ulaşabilirken neden filmi indireyim ki? Yani sen hala kullanıyor olabilirsin fakat utorrent asla eski günlerini tekrar görmeyecek. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiysen destek vermek için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.